O esrarlı yangına bu can nasıl dayandı? Sahile vurdu kalbim. Su yandı, kum dayandı. Bir mum gibi eriyip aktı uykusuzluğum. Ruhumla söndü alev. Sonra ruhum dayandı. Kül oldu bir yiğidin figanıyla her umut. Bülbülün küllerine konan puhum dayandı. Bir damla su ver bana ey çöl. Bari sen küsme. Kalmadı hiçbir şeyim bak. Günahım dayandı. Yenilgiler bir tufan gibi çöktü üstüme. İlk defa böylesine tutuştu gökkuşağı. Renklerim siyah oldu. Ve siyahım dayandı. Ondan başka ne varsa yandı. Yandık sen ve ben. Onu göreyim diye kıblegahım dayandı.